Önceden ula, daha hayırlı bir sonra. Velel ahiretu hayrun leke minel ula. Ve duadayız, unutmayalım. Velel ahiretu hayrun. Ahiret daha hayırlıdır. Leke, senin için, minel ula, önceden. Şimdi şöyle bir genel hata var. Tüm müfessirlerimiz hemen hemen bu hatayı tekrar ediyorlar, düşüyorlar değil. Çünkü önceki otoritenin otorite olması en büyük zaaftır. Niye? O otoritenin lafını sen ayetin yerine geçiriyorsun, yorumunu. O yorumu ayetin yerine geçirdiğinde yorumcuya Allah muamelesi yapıyorsun. Problem burada. Bu da nedir? Ahiret gördüğümüz yere eskatolojik olarak ölümden sonrasının damgasını basmak. Oysa Kur'an'da her ahiret bu anlama gelmiyor. Hatta çoğu ahiret bu anlama gelmiyor. Ama böyle yaklaşılmamış ki. Dincilik bir hastalıktır. Ve dincilik hastalığını insanlığa bulaştıran toplumlar vardır. Mesela Uzak Doğu toplumları pagan toplumlardır ama dinci toplumlardır. Çok ilginç. Budist toplumlar, Hinduist toplumlar, pagan toplumlar. Yani öyle tanrı anlayışları yoktur. Yani otuz milyon tanrı var diyordu bana bir Budist. Anlatabiliyor muyum? otuz milyon. Yani sürüsüne bereket demek lazım. Ya adam hangisine tapacağını şaşırır. Yani bu kadar çok tanrının olduğu yerde aslında tanrı kuldan daha çok. Efendim, bir de bunu bilmem kaçla çarpıyorlar, o daha da artıyor vesaire. Ama burada asıl şu, problem şu. Ahiret gördüğünüz her yerde ahirete müteallik anlarsanız dünyayı mamur etmekten vazgeçiyorsunuz.